Kaç şehirde yalnız dolaştım ben. Kendi şehrim de dahil kaç şehirde yağmuru gördüm. Çiçekli parkları, karlı ağaçları yapayalnız ve kaç şehirde öpüşen çiftlere, el ele tutuşanlara, o neşeli gülüşlere kıskanarak değil, hatta imrenerek bile değil, ama kendi yalnızlığımı biraz daha fazla içim ezilerek hissedip baktım. Ve kaç şehirde ben aşk şarkılarını kimseyle paylaşamadan dinledim. Yaşlılığın üstüme vuran gölgesi beni artık yalnızlığın yakıcılığından elinden geldiğince sakınsa da ben yalnızlığı hep bildim. Ve yalnız erkeklerin kadınlara bakan gözlerine yerleşen yakarıştan kendi gözlerimi kurtarmak için çabaladım. Kasaba azmanı sıcak ve tozlu bir şehirde aylar süren bir yalnızlık sırasında kendimi ucuz bir dükkandaki bir tezgahtar kızla sırf bir kadın sesini biraz daha fazla dinleyebilmek için lafı uzatırken yakaladığım anda duyduğum utancı hep hatırladım. Ve kendi yalnızlığımda hep yalnız kadınları düşündüm. Onların gözlerinde yakarış yoktu. Rastladıkları bütün erkeklere, onlara hiç hissettirmeden aralarında uğruna yalnızlığı terk etmeye değecek biri var mı diye dikkatle bakıp inceleseler de bunu alaycı bir aldırmazlığın ardına saklamayı başarıyorlardı. Yalnızlıklarının erkeklerin akılsızlığından kaynaklandığına inanıyorlar. Yalnızlıkları uzadıkça erkekleri daha fazla küçümsüyorlardı. Yalnız kadınların hemen hepsinin gönlünde bu yalnızlığı sürdürmelerine neden olan bir erkek gölgesi yaşıyordu. Ve o gölgeyi bir gerçeğe çevirmek için bu yalnızlığa katlanıyorlardı. Yalnızlıkları genellikle çaresizlikten değil, bir umuttan, bir bekleyişten besleniyordu. Evlerine yalnızlıklarıyla birlikte dönüp, lambaları tek başlarına yakıp, yemeklerini tek başlarına hazırlarken, yağmurun sesini tek başlarına dinlerken ve bir şarkıyla, bir anıyla ağlarken, içleri bazen kızgınlıkla, bazen sıkıntıyla, bazen öfkeyle yansa da gene yalnızlıkları, içinden bekledikleri erkeğin çıkacağı bir mücevher kutusu gibi duruyordu kucaklarında. O kutuyu taşımaktan yoruldukları oluyordu. Boş bir evin sessizliğiyle içlerinin kanadığı oluyordu. Soğuk bir yatağın içine girip dizlerini karınlarına çekerek yattıklarında ellerini uzatıp yalnızca sahipsiz bir yastığa dokunmanın canlarını yaktığı oluyordu. Ama o zaman bile gözlerinde yakarış yalnızca bekledikleri, o derinlerinde hep kendileriyle gezdirdikleri erkeğe rastladıklarında görülüyordu. Bir başka erkeğe göstermiyorlardı onu.
O yakarışta bile bir kızgınlık, bir küçümseme bulunuyordu. Bir gün artık sessiz bir eve, başka soluğun duyulmadığı odalara, sabahları tek başlarına uyanmaya dayanamadıklarında yalnızlıklarını terk etmeye, beklediklerini gene de gönüllerinde saklayarak bir başkasıyla olmaya karar veriyorlardı. Yalnızlığı ve bekledikleri erkeği terk etmeye hazırlandıklarında, hatta onu terk ettiklerinde bile son bir haber gönderiyorlar, son bir çabayla "Gel beni al" diyorlardı. Gel beni al. Ve bunu kendi usullerince, kendi gizli lisanlarıyla söylüyorlardı. Ve tıpkı O. Henry'nin hikayesinde olduğu gibi çoğumuz bu son çağrıyı fark edemiyorduk bile. Çok sonraları içimiz yanarak hatırlıyorduk o hikayeyi. O hikayede bir araya gelemeyen bir kadınla bir erkek vardı. Ve kadın bir gün erkeğe soruyordu. Sen İspanyolca bilir misin? Erkek birçoklarımız gibi erkekçe bir böbürlenmeye kapılarak yalan söylüyor ve evet diyordu. Evet, ben İspanyolca biliyorum. Aradan bir zaman geçiyordu. Erkek kadının bir başkasıyla evlenmeye hazırlandığını öğreniyordu. Düğün günü kadından bir çiçek geliyordu erkeğe. Yanına konulmuş bir kartta çiçeğin İspanyolca ismi yazıyordu. Erkek o karta bakmıyordu bile. Yıllar sonra kadınla erkek yeniden karşılaşıyorlar ve erkek kadına küskün davranıyordu. Kadın, evlendiğim gün sana gönderdiğim çiçeği almadın mı diye soruyordu. Aldığını söylüyordu erkek. Kadın, üstünde çiçeğin adı yazıyordu, onu okumadın mı diye sordu. Ve erkeğin onu okumadığını anladı. Anlayınca da çiçeğin ismini söyledi. Gel beni al. Kadın son çığlığı atmış ama erkek boş bir övünme yüzünden anlamamıştı. Kadın da başka bir erkeğe gitmişti. Başka bir erkeğe gidildiği zamanlarda yalnızlık kalabalıklaşıyordu. Eve bir başka soluk giriyor, lambaları bir başkası yakıyor, yemekler iki kişilik hazırlanıyor, dostça sohbetler yapılıyor, yatak eskisi kadar soğuk olmuyordu. Ama bu kez kadının kucağında gezdirdiği mücevher kutusu parçalanıyor, umutlar yok oluyor ve yalnızlık kadının içine yerleşiyordu. Küçümsediği erkeklerin sayısı artıyordu. Hem kendisiyle birlikte olan erkeği hem de kendisiyle birlikte olamayan erkeği küçümsüyordu. Yanındaki erkeğe duyduğu küçümseme, yersiz kızgınlıklarına, uzakta olan erkeğe duyduğu küçümseme ise özleme eşlik ediyordu.
Sesine belli belirsiz bir kırgınlık ve sinirlilik yerleşiyordu. Umudunu kaybetme karşılığında elde ettiği bir başka insan soluğuna, bir daha boş duvarlara tek başına bakmamak için tahammül etse de bir zaman sonra kaçınılmaz olarak içinde bir umut yaşattığı yalnızlığını özlüyordu. Birçoğu bir umudu yaşatabilmek için o kederli yalnızlığına geri dönüyordu. Akşamları yeniden soğuk ve sessiz evine tek başına gidiyordu. Birçok şehirde ve kendi şehrinde yalnızlığını, bu yalnızlığı uğrunda terk edeceğim yeni bir erkek var mı diye çevresine bakıp, baktığı erkekleri aşağılayarak yanı başında gezdiriyordu. Bütün yalnızlar, yalnızlığın içinde bir umut beslediğini biliyorlardı. Ve bütün yalnızlar, yalnızlığın soğukluğunu dokundukları her şeyde hissediyorlardı. Erkeklerin yalnızlığında bir yakarış, kadınların yalnızlığında bir kızgınlık yaşıyordu. Gel beni al çiçekleri gönderiyorlardı. Gidip almak her zaman mümkün olmuyordu. Yalnızlık bazen tek başına, bazen kalabalıkla dolaşıyordu. Bazen bir kadın sesi, çiçeğimi aldın mı diye soruyordu. Bazen de sen kadın yalnızlığı nedir bilir misin diye. Siz yalnızlığı bilir misiniz? Peki ya siz İspanyolca bilir misiniz? Çok şehirler gezdim ben. Çok yalnızlıklar gördüm. Yağmurda tek başıma dolaştığım, karların arasında tek başıma üşüdüğüm, güneşte tek başıma yandığım oldu. İspanyolca bilmediğimi öğrenmek ise yıllar sürdü.